Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle çiftlik inşa edeceğiz. Bir önceki videomuzu hatırlarsanız bina dikmiştik. Şöyle şeyimi güçlendirmiştim ben. Yeraltı base'imi. Bakın şuraya kuyumcu açmıştık. Buraya bina. Buraya da tarım yemek yemek üreteceğimiz yere şuraya da. Bugünkü ise bugün bugünkü videomuzda ise şu şu köprüyü, yani sekizinci bölümde yaptığımız köprüyü köprüde köprünün karşısına tarım yapacağız. sekizinci bölümünde izlemeyenler hemen kanala gidip izleyebilir arkadaşlar. Bunun şimdi manzara toplayacağız arkadaşlar. Ben, ben manzarayı toplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda topladım malzemelerimizi. Tam bir stick meşe kütüğü, kütüğü ve bir yirmi iki tane daha topladım. Bir stick toprak ve kırk beş tane toprak daha ve on tane gübreleyici topladım arkadaşlar. Şimdi hızlıca hızlıca karşıya gidip yerimizi seçip yapalım arkadaşlar. Şimdi buradan geçtik arkadaşlar. Şöyle düzlük bir alana yapmayı düşünüyorum tarlamızın. Sonuçta bayağı bir güzel yapmaya çalışacağız. Tam da arkadaşlar bura olur gibi. Şuraya da kaldırır, kaldırırsak bura çok güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hızlıca şöyle kazalım burayı da. Ben, ben kumlar kazarken siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bunları da, bunları da kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen burayı düzeltip geldim. Tamamen burayı düzleştirdim. Şimdi büyük bir tane tarla yapacağız buraya arkadaşlar. Yuvarlak, aynı ikinci bölümde çiftlik yaptığımız bölümü, bölümünde yaptığımız gibi o tarlaya benzeyecek. İkinci bölümü de izlemediyseniz yine kanala gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca şöyle ayarlayalım yerimizi. Buradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle daire yapacağız. Şuraya doğru. Böyle arkadaşlar yapıyorum hemen dairemizi. Bence bu kadar ya daire yaptığımız yeter. Şimdi bir de buraya buraya yapalım. Böyle. Tam daire olması için ölçümleri almam gerekiyor arkadaşlar. Burada dörtlük uzun, burada altılık uzun. Şu altılık değil arkadaşlar. Buraya da altılık yaparsam tamamdır. Hızlıca şunu, şunu düzelteyim arkadaşlar.
Şuraya yerimiz yetmediği için şu suya attığım kumları yine almam gerekiyor arkadaşlar. Hemen alayım şöyle. Tamam. Şimdi şunları dikelim arkadaşlar. Yani dikelim derken koyalım. Yanlış söyledim. Yanlışlıkla. Evet, şuraya da kaldırmam gerekiyor. Tamam arkadaşlar, şöyle bir tane daire oluşturmaya başardık. Hemen topraklarımızı da dizelim böyle. Bunu üç dört farklı şeye böleceğiz. Bölüme böleceğiz. Buram, burada şeyler olacak. Havuçlar olacak. Şuraya da yapalım hemen. Burada da patatesler olacak. Şu tarafta da pancarlar olacak arkadaşlar. Hemen yapayım, şöyle düzleştireyim. Burada da pancarlar olacak demiştik. Burada da saman, samanlar olacak. Ve son olarak şurada da karpuzlar olacak. Sonuçta kanalımızın simgesi bu olduğu için arkadaşlar kanalımızın simgesini, yeni simgesi beğendiniz mi yorumlara yazı, yazabilirsiniz. İşte böyle bir tane tarla yaptım. Sizce nasıl olmuş? Şunda iş, şu toprakla işim olmadığı için bunu atabiliriz.
Şimdi şu şuraya da bir tane gübreleyici koyalım arkadaşlar. Tam da buraya. Bence olur. Olduğum diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Ne diyorsunuz? Şunları da atayım. Ya da arkadaşlar şunlar kalsın. Belki yeni şeyler yaparım. Ben şimdi şuradan su alayım arkadaşlar. Kovam neredeydi? Boş kovam. Hı. Şöyle suyumuzu koyalım arkadaşlar. Şimdi bir yine su alıp koyacağız. Ben bu suları yerleştirirken siz de abone, her zamanki gibi dediğim dediğim gibi abone olup like atın. Evet arkadaşlar, sularımızı da yerleştirdim. Ve son hali böyle oldu arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş yorumlara yazın. Şimdi çapa yapıp belirlediğimiz yerlere ekmek kaldı bir tek. Onu da yaptık mı tamamız işte. Hemen gidip yapayım onu da arkadaşlar. Hemen hemen havuçlarıyla patatesleri alıp yapayım. Ben patates ve havuçları toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çapa yapıp ve havuç, patates, tohumlar, pancar ve karpuz tohumlarını toplayıp geldim. Şimdi bunları ekmeye geldik arkadaşlar. Hemen hemen araziyi oluşturup ekiyorum hızlıca. Evet arkadaşlar, ektim karpuzlarım. Şimdi şimdi sıra tohum, buğday tohumlarını ekmek kaldım. Hemen arkadaşlar tohumlarımızı da ekiyoruz, buğday tohumlarını. Şimdi arkadaşlar pancarları ekiyorum.
Neyse. Patatesi ekeyim arkadaşlar hemen. Şimdi arkadaşlar havuçlar, şuraya da havuçları ekiyorum. Arkadaşlar ben pancar tohumları yerine pancar almışım. Ben hemen pancar tohumlarını alıp geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geldim alıp. <clears throat> Şimdi şunları ekelim arkadaşlar. Hemen pancar, pancar tohumlarını ekelim. Evet arkadaşlar pancar tohumlarımızı da ektik. Son olarak havuçları da ektik mi tamamdır. Tamam arkadaşlar bunları da ektim. Yeni çiftliğimiz hayırlı uğurlu olsun devletimize. Sizce nasıl olmuş yorumlara yazın. Şimdi sırada kaktüs, kaktüs farmını güçlendirmekte arkadaşlar. Geliştireceğiz kaktüs farmını da bu videoda. Tabii ilk önce sabah sabah olması için yatmalıyız. Hemen gidelim ve gözlemci kulesinde yatalım arkadaşlar. Evimde yatmamamın ne, nedeni yatamadığım için. İnanmıyorsanız size göstereyim hemen arkadaşlar. İşte evim buram. Bu sefer erken geldiğim için böyle oldu. Normalde hiç böyle olmazdı da neyse. Şimdi hızlıca gidip akasya tohumunu, aka, akasya şeyini toplamakta, kütüğünün. Hemen hemen toplayalım arkadaşlar şuradan. Şu yukarıdakilerini toplayalım. Diğerlerini diğerlerini en son toplarız.
Evet arkadaşlar, topladım sonunda. Beklettiğim için de özür dilerim. Normalde video durduruyordum da. Ama bu sefer durdurmayayım dedim. Neyse hemen hemen şunları merdivene çevirelim arkadaşlar. Şunları bir türlü yapamadım. Yapmakta pek becerili değilim arkadaşlar yani. O yüzden de yapamamış olabilirim. Şimdi arkadaşlar hızlıca girelim. Şuradan kaktüs farmımızı güçlendirelim. Ondan sonra video, videomuzu sonlandıralım. İşte bir önceki videomuzda yaptığımız kaktüs farmı. Şimdi bunu daha fazla büyüteceğiz. Baya bir baya bir büyüteceğiz arkadaşlar bunun. Hızlıca şunları kazalım arkadaşlar. Ben kazarken de siz de abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu yine durduruyorum. Evet arkadaşlar, sonunda kaktüs farmını da yaptım. Daha fazla da genişlettim. Bir sonraki video video için abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar.